Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ücretsiz skin indireceğiz. Para vermeden, kredi kartı olmadan ücretsiz indirmek istiyorum. Huawei tarayıcıyı açıyoruz arkadaşlar. Ana ekrana dönüyoruz. Bakın şimdi Minecraft skins nokta com yazın. Sonra basıyoruz. Evet. Burada e, bunu siteye kontrol edin. Şimdi arama kutusuna basıyoruz. Sonra da e, köylü arama kutusunu girdik. Sonra da şeyi bulacağız. Bu bakın village yani köylü demek. Şimdi önce download'a basacağız. Sonra indireceğiz. Basıyorum. Sonra da indire basın. Şimdi indirilecek ve tamamlanmıştır durumda. Öncelikle Minecraft'ı açın. Sonra videoyu duraklatın. Evet, Minecraft'ın logosu çıktı. Sonra da e, sonra dış görünüş basıyoruz. Sonra da yeni dış görünüş seç basıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada Browser bir yazıyor. Sonra da basıyoruz. Köylüyü seçiyoruz. Onaylıyoruz. Sonra da burada kalın var arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Bir değişik olacak mı? Bakın değişiklik oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi dünyaya gireceğiz. Ee, orman simülatörü açın. Geçeceğiz. Beğendin mi? Şimdi üçüncü şahıs önden geçiyorum. Evet arkadaşlar, beğendin mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube kanalına abone olun, bildirimi açın, beğen butonuna tıklayın. Hadi bay bay.